Mustafa gereksiz yere öfkelenen biriydi. Evlenip çocuğu olduğu halde değişmemişti. Eşi ona yaptığın şeylerden pişmanlık duymamak adına öfkelendiğinde bir anlık dur ve düşün. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bize ne güzel söylemiş. Allah indinde kişinin yuttuğu en sevaplı yudum, Allah'ın rızasını düşünerek kendini tutup yuttuğu öfke yudumudur diye, dedi. Mustafa dinledikleri karşısında bir daha yapmamaya söz veriyordu ama sözünü tutamıyordu. Mustafa bir gün lüks arabasının lastiğini değiştiriyordu. O sırada küçük oğlu yerden aldığı taşla arabayı çizdi. Mustafa küplere bindi. Onu yakaladığı gibi birkaç tane yapıştırdı. Ama o anlık sinirle oğluna vurduğu elinin lastiği takmak için arabayı kaldıran aleti tuttuğunu fark etmedi. Bundan dolayı çocuğunun parmakları kırıldı. Hemen hastaneye gittiler. Hastanede oğlu babasına, "Babacığım, parmaklarımı ne zaman kullanabileceğim?" dedi. Bu söz Mustafa'yı çok duygulandırdı. Bu duygusallıkla eve döndüğünde arabasının yanına gitti ve bitap düşünceye kadar arabasını tekmeledi. Sonra yorgun argın yere çöktü. Otururken gözü arabadaki çiziklere takıldı. "Seni seviyorum baba" yazıyordu. Üzüntüsü daha da katlandı. Gözleri doldu. Ağlayarak, "Vallahi daha önceden bunu yazdığını bilseydim ben de yanına ben de seni çok seviyorum oğlum yazardım" dedi. Mustafa oğlunun iyileşmesinden sonra her şeye sinirlenen bir insan olmaktan kurtulup daha sakin bir insan haline geldi.
سارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والعافين عن الناس والله يحب المحسنين.